Şöyle bir düşünelim, devasa bir şirket, yani böyle bildiğimiz büyük markalardan biri nasıl oluyor da milyonlarca hatta milyarlarca lira borç alabiliyor? Bu iş öyle basit bir imzayla falan olmuyor tabii. İşte bugün o imzaların arkasındaki o karmaşık ama inanın bir o kadar da heyecan verici dünyayı, yani finansal araçları A'dan Z'ye bir inceleyelim diyorum.
Yani bu sizin bizim bankadan çektiğimiz kredilere falan hiç benzemez. Burada oyun bambaşka kurallarla oynanıyor. Milyonların, milyarların havada uçuşmasını sağlayan çok özel, çok kritik belgeler var. Biz de bugün tam olarak bu belgelerin ne olduğunu, ne işe yaradığını ve uymak zorunda oldukları o katı kuralları bir bir çözeceğiz.
Hadi o zaman yol haritamıza bir bakalım. Ne yapacağız? Finansal araçlar dünyasını adeta bir soğan gibi katman katman soyacağız. En dıştaki en genel kavramdan başlayıp adım adım derine, yani borçlanma araçlarının tam kalbine ineceğiz. Merak etmeyin, sonunda bütün parçalar birleşecek ve resim tamamlanmış olacak.
Tamamdır, hazırsak başlayalım. Maceramıza her şeyin ama her şeyin başladığı yerden, yani işin hukuki temelinden başlıyoruz. Karşınızda kıymetli evrak. Bu terimi lütfen aklınızın bir köşesine yazın çünkü her şeyin anahtarı aslında tam olarak burada yatıyor.
Şimdi bakın, işin bütün olayı şu. Hak ve o elinizdeki kağıt parçası, yani evrak, adeta etle tırnak gibi, birbirinden ayrılmaz bir bütün. Birini diğerinden koparamazsınız. En basitinden düşünün, bir ev tapusu gibi. Tapu olmadan o evin size ait olduğunu iddia edebilir misiniz? Edemezsiniz. İşte burada da o belge, hakkın bizzat kendisi oluyor. O yüzden adı bu kadar kıymetli zaten. Peki bu kıymetli evrak dediğimiz şeyler ne gibi hakları temsil edebilir? Aslında yelpaze bayağı geniş. Yani bazen birinden alacağınız olduğunu gösteren basit bir senet olabilir, bazen de dev bir şirkete ortak olduğunuzu kanıtlayan bir hisse senedi. Gördüğünüz gibi tek bir kalıba sokmak mümkün değil.
Güzel, buraya kadar tamam. Peki bu hukuki belgeler yatırım dünyasının o hızlı, o dinamik temposuna nasıl ayak uyduruyor? İşte işin içine yatırım ve para kazanma amacı girdiğinde her şey bir anda değişiyor ve yepyeni bir kavramla tanışıyoruz: menkul kıymetler. Hadi gelin şöyle bir senaryo canlandıralım kafamızda. Bir şirket var, büyük bir proje için paraya ihtiyacı var. Diyor ki, bana şimdi para verin, ben de size gelecekte karımdan pay vereyim ve bunu bir belgeyle resmileştiriyor. Siz de o belgeyi alarak şirkete para veriyorsunuz, yani yatırım yapıyorsunuz. İşte tam o anda o sıradan kıymetli evrak sihirli bir dokunuşla menkul kıymete dönüşüyor. Buradaki anahtar kelime ne? Tabii ki yatırım.
Bakın burası gerçekten çok önemli çünkü kanun burada çok net, çok keskin bir çizgi çekiyor. Mesela günlük hayatta kullandığımız çekler, senetler, bunlar menkul kıymet değil. Neden peki? Çünkü onların asıl amacı yatırım yapmak değil, bir borcu ödemek. Ama bir tahvil ya da finansman bonosu aldığınızda amacınız tamamen yatırım ve bir getiri elde etmek. İşte aradaki o ince ama acayip kritik fark tam olarak bu.
Tamam, menkul kıymetlerin ne olduğunu artık anladık ama tabii ki bu yatırım araçları öyle başıboş, kuralsız bir vahşi batı ortamında falan işlemiyor. Şimdi oyuna çok büyük bir oyuncu dahil oluyor. Her şeyi denetleyen, düzenleyen sermaye piyasası ve onun modern kuralları. Sermaye piyasası aracı olmak, bir nevi o belgenin resmi lige terfi etmesi gibi bir şey. Hani amatör kümeden profesyonel lige çıkmak gibi. Bu unvanı aldığı anda artık Sermaye Piyasası Kurulu'nun, yani hepimizin bildiği adıyla S P K'nın radarına giriyor. Peki bu bizim için, yani yatırımcılar için ne anlama geliyor? Çok basit, daha fazla şeffaflık, daha fazla güvenlik ve daha fazla denetim. Kısacası paramızın daha güvende olması demek. Ve tabii ki teknoloji burada da devreye giriyor. Artık eskisi gibi kasalarda saklanan fiziksel böyle kağıt belgelerden bahsetmiyoruz. Kaideleştirme diye bir sistem var ve bu sayede hepsi artık dijital. Tıpkı banka hesabınızdaki para gibi. Yani fiziksel olarak görmüyorsunuz ama orada olduğunu biliyorsunuz, değil mi? İşte bu da aynı mantık. Şekil değişti evet ama arkasındaki o hukuki temel, o prensipler sapasağlam yerinde duruyor. Bütün bu temel bilgileri cebimize koyduğumuza göre işte şimdi geldik ana yemeğe. Şirketlerin o devasa projeleri hayata geçirmek için kullandıkları asıl silahlara, yani borçlanma araçlarına şimdi çok daha yakından bakacağız.
En basit haliyle anlatmak gerekirse, bu araçlar bir şirketin "Sevgili yatırımcı, bana borç ver, ben de sana bunu faiziyle birlikte geri ödeyeyim" demesinin en resmi, en yasal yolu.
Gördüğünüz gibi şirketlerin borçlanmak için tek bir yolu yok. Ellerinde adeta bir alet çantası var. İçinde ne ararsanız var. Basit, paranı ver, faizini al diyen standart tahvillerden tutun da istersen ileride gel benim ortağım ol diyerek hisse senedine dönüşme seçeneği sunan çok daha karmaşık, çok daha sofistike araçlara kadar. Bir sürü seçenek mevcut. Şimdi söyleyeceğim şey belki de bugünün en ama en önemli mesajı. Bir şirket dese ki ya ben bunu halka falan arz etmiyorum, sadece birkaç tane büyük yatırımcıya özel olarak satacağım. İşte o bile yetmiyor, kanundan kaçış yok, mutlaka S P K'nın kapısını çalacaklar ve o onayı alacaklar. Bu, yatırımcıyı korumak için getirilmiş inanılmaz önemli bir kalkan.
İyi de bir şirket durup dururken hadi canım istedi ben bir tahvil çıkarayım diyebilir mi? Tabii ki hayır. Bu işin çok ama çok katı kuralları, prosedürleri var. Hadi gelin şimdi o kurallar kitabının sayfalarını şöyle bir çevirelim.
Bu tabloda bir şirketin borçlanma aracı çıkarırken oynaması gereken oyunun temel kurallarını özet olarak görüyoruz aslında. Yani ne kadar borçlanabilirsin, bu kararı kim verebilir? Her şey ama her şey kanunlarla çerçevelenmiş durumda. Şimdi gelin bu kurallardan birkaç tanesine daha yakından bakalım. on beş ay. Niye bu sayı bu kadar önemli? Şöyle ki, bir şirketin en tepedeki karar organı genel kuruldur. İşte bu genel kurul, borçlanma gibi bu kadar kritik bir yetkiyi yönetim kuruluna öyle sonsuza dek devredemez. Kanun diyor ki, bu yetkiyi en fazla on beş aylığına verebilirsin. Süre bitince gelip tekrar konuşuruz. Bu, şirketteki o kontrol mekanizmalarının tıkır tıkır işlemesini sağlayan çok önemli bir güvence.
Ve işte bir kritik zaman sınırı daha. Bir yıl. Şirket kendi içinde tamamdır, borçlanmaya karar verdik dedikten sonra bu kararı öylece masada bekletemez. Harekete geçip S P K'ya başvurmaları için tam tamına bir seneleri var. Eğer bu süreyi kaçırırlarsa her şey sil baştan. Yani zaman burada gerçekten de para demek.
İşte bütün o yetki zinciri, o komuta zinciri tam olarak bu şekilde işliyor. En tepede genel kurul başlıyor, sonra yönetim kurulu ve en sonunda S P K'nın onayı. Bu bütün yolculuk, atılan her adımın kayıt altında, denetimli ve şeffaf olmasını garanti altına alıyor. Öyle rastgele, keyfi kararlara kesinlikle yer yok.
Peki tüm bu karmaşık kuralların arkasındaki temel felsefe ne aslında? Çok basit. Bir yanda büyümek, yatırım yapmak için paraya ihtiyacı olan şirketler var, diğer yanda da birikimini güvenle değerlendirmek isteyen bizler, yani yatırımcılar. İşte bütün bu kanunlar bu iki taraf arasındaki o hassas dengeyi kurmaya çalışıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kurallar sizce daha çok kimi koruyor? Parayı vereni mi yoksa parayı alanı mı? İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.